Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir kargom var. Bugün de videomu bir kargo için açtım. Ve kargomuz Emine Bayır hanımefendiye gidecek. Erzurum'a gidecek inşallah. Emine Hanım benden daha önce de almıştı. Tekrardan birkaç tane tür seçtik kendisine. Şöyle başlayalım inşallah. Biraz gürültü vardı, o yüzden erteledim. Parkta çalışma var sanırım. Gelen giden bayağı bir ses oluyor. Ama yine de geldiler. Ama yapacak bir şey yok. Biraz gürültülü mürültülü olacak ama videoyu çekmem lazım. Evet arkadaşlar. Gittiler, ben başlayayım. Birazdan geri gelirler ama. Şöyle başlamıştım zaten. Şuradan bir tane Kaliforniyalı ekledim. Şöyle bir tane Acaulus ekledim. Şöyle bir tane Ghosty ekledim. Diğer türlerimizi de şöyle çıkaralım inşallah. Şuradan bir tane Telstar vereceğim. Şöyle videomuzu çekiyorum, ona da arada bir bakayım. Duraksayabiliyor. Evet, şuradan bir tane Letizia çekeceğim. Şöyle bir tane Letizia'mız var. Şuradan bir tane perle alacağım. Bismillah. Au. Bu olmadı. Kafasını koparttık. Neyse, yukarıda bir tane var, onu çıkarırım olmazsa. Evet, şuradan bir tane powder puff gördüm. Onu alalım. Şöyle bir tane powder puff ekleyelim arkadaşımıza. Devam edelim. Burada ne ekleyebilirim? Aslında perle var da burada biraz küçük diye koymadım. Şöyle bir tür var. Küçük biraz ama ona ekleyelim. Şurada bir tane daha var. Onu da koyalım. Evet. Şurada birkaç tane özel tür aldı arkadaşımız. Set haricinde. Onu çıkaralım. Vampirimizi şöyle yere alalım. Düşebilir. Bismillah.
Şöyle bir tane vampir ekleyeceğiz arkadaşımıza. Şöyle ayrı koyayım bunu. Şurada perle gördüm, evet. İnşallah bunu kırmam. Hı, bu kırılmadı. Şöyle bir tane perle çıkardık. Şuradan bir tane mini bel. Şöyle bir tane mini bel ekliyoruz arkadaşımıza. Evet, bakalım. Burada neler varmış. Şu türlerim de güzel renklendi. Ortası reçellendi. Şu şampanyanın da renklenmesi gerekiyordu ama renklenmedi o daha. Neyse yavaştan. Evet, şuradaki Lola'yı söylemiştim. Onu çıkartalım. Onu da yere alalım. Şurada çıkaralım hep birlikte. Lıngır lıngır ediyor. Hı. Arkadaşımıza pembesinden bir tane Lola. Şu alt yaprağını da alalım. Evet. Bunu da ayrı koyalım şöyle. Lola. Devam edelim arkadaşlar. Şurada görmediğim bir şeyler var mı acaba? Setlere koyduklarımdan bakıyorum. Burada var mı diye. Diğer balkondakiler daha güzel sanki. Şuradan bir tane de suyon alacağım. Onu da alalım. Şu suyonumuzu. Şöyle bir tane suyonumuz var. Şurada Lovely Rose. Setin içine koyuyorum onu. Evet. Bunlar Julianalar. Buradan başka alacağım yok şimdilik. Bakıyorum etrafıma. Şuradaki türlerimi göstereyim iki dakika.
Luella Vericatalarım çok güzel renklendiler. Şurada bir tane var, çok güzel, böyle ortası sapsarı oldu. Şurada yaprak dökmüştü Gold Liver'ım. Tekrardan ortaya gel gelmeye başladı ortalarından. <coughs> Aslında sökecektim ben bunu. Kök çürümesi oldu diye. Bekledim biraz. Ama olmadı. Sadece yapraklarını döktüm. Şurada pomegranate'ymiş. Renklendi. Buradaki özel türlerim zaten çoğu. Şöyle kısaca göstereyim. Şurada reçellenen türüm ortasından reçellenmeye başladı. Çok seviyorum bu türü. Şunun ortasında bir siyahlık var. Ama dur bakalım, bekleyelim biraz. Evet, buradan alacaklarım bu kadar arkadaşlar. Diğer balkona gidelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuradan bir tane madiba çekeceğim. Arkadaşımıza şöyle bir tane madiba. Büyükmüş. Çok da küçük değil arkadaşım. Elimin içini doldurur vaziyette. Şuradan bir tane Clara vardı. Bu Clara'yı da sökeceğiz. Kuru yapraklarını alalım şöyle. Evet. Şöyle iki tane türümüz. Bunları da şöyle koyayım. Bunlar da ayrıydı zaten. Heh. Devam edelim. Başka ne verecektim burada? Aldım sanırım. Buraları sonra toparlarız. Devam edelim. Perlemiz de yerleşecek kaldı. Bunu bir kenara alsam iyi olur. Şöyle sen dur bakalım, seni sonra yerleştireceğim. Şuradan şöyle bir tane reyzi vardı, onu çıkartacaktım. Çok dökülüyor yapraklar. Minyatür tür, minnacık. Onu da ekleyelim. Zaten kendisi de küçük. Küçük bir tür zaten. Şurada Hotspink'i vardı.
Yavaş çekelim. Başına bir iş gelmeden. Yaprağı dökülsün istemiyorum. Şöyle sağlam gelsin. Hı. Şöyle bir tane Hot Pink. Bunu da ayrı koyalım. Şu minnacık kaldı arada. Hı. Ay, bu ben şöyle tepsimizi bir alsam iyi olacak. Ama nereye koyacağız? Şuraya koyayım. Önceden planlanmayan işler böyle oluyor. Suyumun ufak, o da ufacık. Kapımızı bir örtseydim. Soğuk girmesin içeri. Evet. Biraz uzun oldu video. Daha sökeceklerim var. Tamam. Şuradan sete devam edelim. Şuradan bir tane lucidum sökelim arkadaşımıza. Birkaç tane söküp öyle koyalım. Şuraya koyayım. Şuradan bir tane tütüvans beğenelim. Şu güzel duruyor. Çekebilirsem inşallah dağılmazsın. Evet, güzel geldi. Şöyle bunun da yaprağını dök, şey, topraklarını dökelim. Şöyle ikisini alalım. Tütibansımız ve lucidumumuz. Düştü mü yoksa yaprak? Yok. Çok şükür düşürmedim. Bu lucidum da bebek veriyor. Tamam. Şöyle gelelim bakalım. Güneş geldi. Öğlen güneşi alıyor benim balkonum. Bu kısım. Devam edelim. Şöyle yavaşça geçelim. Şuradan bir tane Purple Delight çekeceğim. Şu sıradan gidiyorum zaten şöyle. Bismillah. Şöyle bir tane Purple Delight. Şu türümüzden koyalım. Bu da bende az ya. Çıkartayım bunu da.
Ellen istemişti arkadaşımız. Şuradan iki tane sökeyim çünkü küçük ellenler yeni kökleniyordu. Şöyle bunları alalım. Tepsimize götürelim. Sen şöyle gel bakalım benle. Koyacak yerde yok ya, alalım elimize yine de. Şuradan Albert çekeceğim. Bebiş de varmış. Albert. Şöyle bronzer kesim var, yine de bir tane ekleyeyim. Şurada firet var. Küçük kalmış firetlerde. Bir tane firet. Şöyle bir tane arze. Buradan ekleyeceklerimi de ekledim. Şurada bir tane Agavoides türü var. Ondan da ekleyelim. Agavoides. Mendoza istemişti ama Mendoza da hiç gözükmüyor. Nerelerdeyse. Şuraya geçeyim. Şuradakilere bir bakayım. Peçveria. Peçveria. Opalina sökmedik, evet. Kubik Frost sökmedik. Bakalım burada bir. Şuradaki Opalina nasılsın? Çok büyük. Hmm. Şu türden koyduk. Bundan koyduk. Richard. Richard köklü kalmadı. Şöyle. Şu daha mı büyük? Bakayım, bu da çelik şeyi. Of, yaprağı koptu. Richard'ı da bir yerlerden bulacağız artık. Küçük müçük bir tane Richard. Çünkü Richard'larımı artık üretime aldım. Şu kalpli yapraklıyı koyalım. Altı da çocuk dolu. Sedum türlerinden istemedi arkadaşımız. Bu Richard'ı beğenmedim ama bakayım sonradan çıkarsa. Şuradan bir tane Şu peçveriyadan ekledik. Kubik Frost'a bakalım. Şunları bir alayım. Ve çıkayım şuradan bir. Ay. Sen Richard orada dur. Bakacağım sana. Evet. Buradaki kubikler de çok büyükmüş. Diğer balkonda vardı kubik, olmazsa oradan ekleyeyim. Bu da çok dallı. Şuradan bir dal Clara. Şuradan pendes istemişti. Köklü bir tane pendes. Bronze. Şuradaki opalinayı çekelim. Şurada bir tane vardı. Opalinalar da azaldı artık. Şöyle bir tane opalina. Şuralarda nereye koydum? Şunları da katayım. Sedum clavatum gördüm orada. Şuradan bir tane sedum clavatum vereceğim. Şöyle bir tane sedum clavatum. Devişli. Evet, koyduk. Eksiklere bakacağım tabii ki de. Elden koyduk. İstediği çoğu türü koydum. Mendoza istemişti. Mendoza'ya bakacağım. Vardı şurada çok küçükler. Çelik kesmiştim. Bazı türlere üretmiyorum artık. Yerim olmadığı için. Şuradan baldi. Baldi bile yok yani. Şöyle küçük bir baldi koyayım. Klasik türlerimin çoğu bitmiş yani. Bunlardan ekledim. Kubik Frost eklemedim. Ona diğer balkondan bakacağım arkadaşlar. Zaten eklemediklerime bakıyorum. Eksik olanlara ona göre ekliyorum. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Eksiklere zaten bakarım. Listem var elimde bir tane. Ona göre inşallah. Çünkü böyle bak bak zaman kaybı oluyor. Videoda bayağı bir uzuyor.
O yüzden dedim bunların kalanını tekrardan bakar eklerim. Şöyle bir bakalım bakalım yine de. Mesela şuradaki Arze'nin yaprakları kurumuş. Aa, ellen. Ellen gördüm ama ellen ekledik. Ekledik ellen. Sevinmiştim ellen buldum diye. Dipleri hep yaprak. Aa, bu da susamış. Su istiyor çoğu. Ellenim burada. Anaç ellenim. Buradan kesip köklendiriyorum. Yaprak da atmadım. Yer kaplıyor diye. Yerim az çünkü. Her türü üretemiyorum artık. Kısıtlı türler. Evet, videomuz da yirmi dakika olmuş. Şuralara yine de bir bakayım. Eksik ne var diye bakayım. Pulvinata. Şuradan pulvinata söylemiştim. Bak aklıma geldi pulvinatayı görünce. Toprağını dökmek istemiyorum şöyle. İthallerde köklenmiş. Dün çıkartıp baktım köklerine. Hafta sonu sulayacağım inşallah onları da. Zaten artık sulanmaz. Şu pulvinatamızı da ekleyelim arkadaşlar. Şuraya yedi sekiz tanesi ayrı tür olacaktı. Bir sayayım ben yine de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane eksik var. Onu da bulurum. Puslandı, netlemedi. Evet. Böyle. Arkadaşlar. Burada bitireyim ben. Türlerime bir bakayım. Ona göre de eklerim eksiklerimi. Bugünkü kapanışımı da şu güzelimle yapayım. Nasıl çillendin sen böyle? Oy. Adı aklıma gelmedi ha. Her gün bildiğim şey şu an aklıma gelmedi. Neyse bakalım. Video izlerken muhtemelen gelir. Şudur derim ismi ama bazen tutukluk oluyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.